Yok, onda boş.
Yüzük, elmas,
Aa, evet, bir tane para destesi var.
para.
Altındaki ikramiye kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor.
Bir şey çıkmazsa.
Çıkmazsa da yine bir şey yok.
Tamam, yapalım.
Ya. O 40 bin lira çıktı.
Niye 40 bin çıkıyor mu?
Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün dışarı çıktık. Kazı kazan kazıtacağız. Yoldaki insanları çevireceğiz. Kazı kazan kazıtacağız. Çıkan ikramiye onların olacak. Yeni serimiz başladı. Evet arkadaşlar, eğer bu serimize like gelirse bu serinin devamını çekeceğiz. Yorumlarda da tabii ki bunları yazmanızı bekliyoruz. Evet, bakalım önümüze gelen ilk kişiye hemen kazı kazan kartlarımızı kazıtacağız arkadaşlar. YouTube için bir içerik çekiyoruz da kazı kazan veriyorum. Kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor.
Paralı mı abi?
Yok, parasız.
Olur.
Ama bir kişiye yapabilirim.
Tamam abi, sıkıntı yok ben yapayım.
Şansı en yüksek olan kimse?
Ben yapayım abi.
Bir tanesini seç.
Kesin hiçbir şey çıkmaz şimdi. Şu arada var bir tane abi, bunlardan.
Emre hepsi aynı zaten şey.
Bununla kazıyacağım, param yok. Eyvallah abi.
3 tane daha 150 gelirse.
İki tane oğlum, ne üç? Hayda. O 40 bin lira çıktı.
Niye 40 bin çıkıyor mu?
O 5 bin.
3 tane çıkması lazım değil mi?
Abi
Yukarıda da bir tane, sol üstte de bir rakam var olması lazım.
Şurası mı?
Aynen.
Tamam.
100 100 150 150
Burada 4 milyon. Kaç para lan?
4 bin.
4 milyon yok.
4 milyon.
Bonusları kazıyalım.
Bak şurası.
Ay.
Para destesi çıkması lazım.
Boş. Boş.
Maalesef bir şey çıkmadı.
Bir şey olmaz abi, ne olacak?
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben bunu okuturum abi.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Aa, merhaba. YouTube için bir içerik çekiyoruz da kazı kazan veriyoruz. Kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor.
Biz hiç uğraşmasak, tempomuz düşmese, yürüsek.
Tamam. Tamam, olur.
<laughs> Hadi sağ ol.
Olur. İyi günler. Merhaba. YouTube için bir içerik çekiyoruz da kazı kazan veriyorum. Kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor. Olur mu? Kabul ediyor musunuz? Bir tanesini alın.
Bu para da çok.
Buraları kazıyorduk değil mi önce?
Evet. Yani 3 tane aynı rakam gelmesi gerekiyor.
Hadi bakalım.
Kaçayım.
Dur anneciğim.
Ben kaçayım. Hadi.
250. Hadi kaz. Yavaş, dikkat et.
Rakamlar biraz aşağıda. Yukarı aşağı kaymış.
Yukarı çek. Dur ben yapayım. Sen çünkü yanlış yere kazıyacaksın.
Bir de
Bir de bonuslar var. Orada bir şey çıkmadı. Yani bakalım 254 milyon 1000, 20 bin, 500 bir de 4 milyon.
Evet.
Bonuslarda para destesi gelmesi lazım.
Evet.
Hayır, şurada şu üst tarafını kazıyın.
Bonus mı?
Evet, para destesi olması gerekiyor. Yok, onda boş.
Yüzük.
50.
Elmas.
Burada.
Aa, evet, bir tane para destesi var.
Para.
Altındaki ikramiye. Evet, 50 TL çıktı size.
50 TL.
Tebrik ediyorum. İsterseniz kart sizde kalabilir. Onu da alabilirsiniz herhangi bir şeyden, bayiden ya da ben verebilirim parasını isterseniz.
Tamam, kazımana gerek yok.
Merhaba. YouTube için bir içerik çekiyorum da kazı kazan veriyorum. Kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor. Katılmak ister misiniz?
Ücretli mi ücretsiz mi?
Yok, ücretsiz.
Olur abi.
Bir tanesini alın.
bu arada
Abi
Şöyle çekeyim.
çıkmaz ya. Yani öyle neyse.
Olsun, çıkmaz demeyin. Demin birisine 50 lira çıktı.
Ne? Çıkmayacak hadi.
<laughs> Boş değil mi orası? Para destesi çıktı mı? Orada sağda. Yok, çıkmadı.
Çıkmadı herhalde. Ben sana dedim.
Bakalım hemen.
Ben anlamam ki.
Hemen bakalım. Tut kartı. 4 milyon 2500 20 bin 20 bin 40 bin. Yok, boş çıkmış.
Ha?
Olsun.
Ben sana dedim abi çıkmaz yani.
Oldu, teşekkür ederiz. YouTube'da yayınlayabiliriz değil mi?
Merhaba, YouTube için bir içerik çekiyoruz da kazı kazan veriyorum, kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor.
Ücretli mi?
Yok, hayır.
Ne?
Yalnız bir kişiye yapabiliyorum.
Ben ne o? Baba ne o?
Ömer yapsın.
Ben yapayım mı?
Ha?
Ben yapabilir miyim?
Kim yapacak, sen mi sen mi?
Ben.
Tamam, bir tanesini seç.
Instagram hesabım abi.
Tamam.
Tut şunu.
Gel kenara gel.
Ben başlayayım mı?
Evet sen kazı. Bak şimdi oradaki rakamlardan 3 tane aynı çıkması gerekiyor tutarlardan, tamam mı? Kazıyorsun.
Olmadı.
Üç tane seçim mi var?
Hayır hayır, hepsini kazıyacak.
Bir kişi yapabiliyor onu.
Beyza. Sondakini de kal.
Şurayı da kazı, bak şurada da rakamlar var.
Bir de şu köşede var.
Hayır dur, onu en son kazıyalım, bir dakika. Dur. Şimdi burada tam orayı da kazı.
Şurada. Aynı sayı var mı?
Evet şimdi bak ne var?
Var. Bir tane 10.000 iki tane var.
5000, 10.000, bu 150, 50, 150, 250. Yok, bonusları kazı. Para destesini bulacaksın orada. Para destesi çıktı mı? Yok. Yüzük, taç, atma. Yok maalesef çıkmadı.
Ne oldu şimdi?
Şu an bir şey çıkmadı. Tamam, YouTube'da yayınlayabiliriz değil mi?
Çıksaydı ne oluyordu abi? Aha.
Teşekkür ederiz.
Ne oldu şimdi abi?
Bir şey çıkmadı. Çıksaydı senin olacaktı.
Nasıl yani? Para mı geliyor?
Evet aynen. Tamam, teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin. Merhaba. YouTube için bir içerik çekiyoruz da kazı kazan kartı veriyorum. Kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor. Ücretsiz tamamen. Tamam, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Başkası değerli.
Evet arkadaşlar, bakalım kime ne kadar para vereceğiz. Merhaba. YouTube için bir içerik çekiyoruz da kazı kazan veriyorum. Kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor. Ücretsiz tamamen.
Sıkıntı yok.
Tamam, sağ olun. Merhaba. YouTube için bir içerik yapıyoruz da kazı kazan veriyorum. Kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor.
Ücretsiz.
Ha, o eşi sen yapmak ister misin?
Tamamen ücretsiz.
Ay ben sıfır şans, sen yap.
Şans, kimin şansı ise isterseniz.
Sen yap, ben de sıfır şans.
Tamam.
Tamam, bir tanesini alın.
Seçtim.
Yok şu.
Ön tarafı kazıyorum.
Evet, burayı kazıyorsunuz. 3 tane aynı rakam tutar çıkması.
10.000. Hadi inşallah. Şimdi 10.000 gelirse 10.000 mi vereceksin abi bana? Yok.
3 tane 10.000 bulmanız lazım. Hepsini kazıyın. Hepsini kazıyacaksınız.
250 kazandık hayatım. Evet.
Bonusları da kazıyalım.
Bonuslarda ne çıkıyor?
Bonuslarda para destesi çıkması gerekiyor.
Taç çıktı.
3 tane şey var. Üçünden bir tanesi çıksa yeterli oluyor. Evet, 250, 250, 250. Evet, 250 TL çıktı. Bravo, şansınız varmış.
Teşekkür ederim. <laughs> Tabii yayınlayabilirsiniz.
YouTube'da yayınlayabiliyor muyum? Tamam. Parayı siz istediğiniz herhangi bir yerden alabiliyorsunuz. Eğer şey yapmazsanız ben de verebilirim. Sıkıntı değil.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Tamam.
Problem yok. Sağ olun.
Sağ olun.
Hangi kanaldı bu arada?
Murat Vural.
Murat Vural.
Murat X Vural diye yazarsanız çıkar.
Tamam.
Ha, merhaba. YouTube için bir içerik çekiyoruz da.
Evet.
Kazı kazan veriyorum. Ücretsiz tamamen. Kazıyorsunuz. Çıkan ikramiye sizin oluyor.
Bir şey çıkmazsa.
Çıkmazsa da yine bir şey yok.
Tamam yapalım. Nereye kazıyoruz?
Şöyle 3 tane aynı rakamı bulursanız ikramiye. Burada da 3 tane bonus var. Para destesi çıkıyor burada. Burada da 3 tane aynı rakamı bulmanız gerekiyor.
Tam kazıyabilir miyiz?
Hepsini kazıyorsunuz.
Tamam.
Hepsini kazıyın. Biraz sola kaymış herhalde rakamlar. Bu tarafa doğru kazıyın.
500, 500, 100.
500, 500, 100. Bir 500 daha çıkarsa 500 lira kazanmış olacaksınız. Ya da 100, iki tane daha. Yukarıda da bir rakam var. Buradakiler
1000, 1000, 1000. Bir de şurada bir şey var ama 4000 sanırım.
4 milyon.
4 milyon.
O bir de 4 milyon çıkıyormuş.
Hepsi orada işte. Emre abi şey.
2500 var. 10, 40 bin.
40 bin. 10 bin.
3 tane aynı rakam yok değil mi burada?
2500 sanırım.
5000 yok.
Yok 500, 500, 100.
Tamam. Bonusları kazıyalım. Para destesi çıkması gerekiyor. Tamam, zaten 3 tane.
250, 150, 100.
Elmas, kolye ve atnalı. Yok maalesef. Olmadı. <laughs> YouTube'da yayınlayabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam. Çok sağ olun.
Takip ederim isterseniz. Bakarım YouTube'dan. Abone olabiliriz yani kanalınıza.
Efendim? Murat Vural. Murat X Vural diye yazınca çıkıyor.
Murat Vural. Bakalım hemen.
Kazı kazan videoları var.
İlk defa dışarı çıktık. Artık dışarı çıkmaya başladık. Hep evde kazıyorduk.
Hı hı. Tamam.
Tamam.
Hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sokaklara çıktık. Eğer ki bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like'larınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlara yazın. Sevgiler, saygılar.